Sakın unutamam deme. Öyle bir unutmak zorunda kalıyor ki insan. Sen de unutacaksın. Hem de öyle bir unutacaksın ki unutamıyorum diye diye her gün kendini yiye yiye unutacaksın. Bu hayat öyle acımasızdır ki tam bu sefer başardım dediğinde, her şey yoluna girdi sandığında biri daha gider hayatından. Yüreğinden bir sima daha kayar gider. Kalbini senden koparırcasına, gözlerinden damla damla çekip gider. Sakın unutamam deme. Ciğerin yana yana o unuttuklarını hatırla. Sensiz yapamam, yaşayamam deyip de artık aklına bile gelmeyenleri düşün. Unutma ki bu dünyada senden kalıcı kimse yok senin hayatında. Üzülme. Bir kere daha yıkıldım de, bir kere daha yandım, yanıldım de ve seni üzecek ne varsa bırak geride. Boş ver, giden gitsin be. Canın yansa da düşünme. Sen sevmekten başka bir şey yapmadın ki. Bu yüzden olmayanların derdine düşme. Bir hiç uğruna kalbini daha fazla yorma. Kendinden değil, onlardan uzaklaşmasını bil. Sakın unutamam deme. Şöyle dön ve geriye bir bak. Ne umduğun ama nasıl bulduklarını hatırla. Seni hiç acımadan yıkanları düşün. Ve bir kere daha sil aklından her şeyi. Bir kere daha unut onları. Ve boş ver, giden gitsin. Gidenler için değil, sen kendin için yaşamasını bil. Bırak kötülük kötülerle kalsın. Sen içindeki güzelliği bil. Unutamam, yapamam deme sakın. Kullara değil, Yaradan'a sarılmasını bil. Boş ver, unut gitsin, gidenlere takılma. Kendin için yaşayıp mutlu olmasını bil. Gerisi sorun değil.